Merhaba! Şöyle bir düşünelim. Bir ülkenin yüz yıllık koca bir hikayesi tek bir ailenin üç nesline sığabilir mi? İşte biz bugün Arıza romanı üzerinden tam da bu sorunun peşine düşüyoruz. Nesiller boyu birinden diğerine aktarılan bir kusurun, bir kopuşun izini süreceğiz ve aslında sadece bir ailenin değil, belki de hepimizin ortak geçmişinin derinliklerine ineceğiz. Hazırsanız hadi başlayalım. Ve her şey aslında bu dizelerle başlıyor. Söyleyin Sultan Mahmud'a, İstanbul'un kilidi gitti. Bu öyle sıradan bir şiir değil. Bu koca bir imparatorluğun çöküşünün ardından duyulan bir feryat. İşte bu kayıp hissi, kök saldığı topraklardan kopmanın getirdiği o derin hüzün, bizim anlatacağımız hikayenin, o büyük arızanın da tam başlangıç noktası. Peki sürekli bahsettiğimiz bu arıza tam olarak ne demek? Aklınıza hemen bozulan bir makine gelmesin. Bu çok daha derin, çok daha insani bir şey. Toplumun ruhunda açılmış bir yara gibi. Nesiller boyu aktarılan o köksüzlük hissi, manevi bir sarsıntı. İşte biz de karakterlerimizin dünyasına tam olarak bu mercekten bakacağız. Şimdi bu travmanın temelini atan ilk karakterlerle, yani her şeyin başladığı o ilk nesille hikayemize giriş yapıyoruz. Ve işte karşınızda Cuma. O, bir imparatorluğun gözlerinin önünde çöküşüne tanıklık eden ve bu çöküşün bütün psikolojik yükünü omuzlarında taşıyan neslin adeta canlı bir sembolü. Cuma'nın hikayesinde aslında dikkat çeken şey şu, onun kişisel gibi görünen acıları aslında bütün bir neslin kolektif travmasını yansıtıyor. Geçirdiği o sinir krizleri sadece kişisel bir rahatsızlık değil, yıkılan bir dünyanın, çöken bir düzenin insan ruhunda bıraktığı o derin, o iyileşmeyen sarsıntının ta kendisi. Ve şimdi de Abdurrahman. Savaşlardan bir şekilde sağ çıkmayı başarmış ama ruhu ve bedeni sonsuza dek değişmiş bir diğer kurucu karakterimiz. Abdurrahman, Cuma'nın aksine yıkımın tam ortasında dimdik ayakta kalmayı başaran bir çınar gibi. O, geleneğin çapası, her şeye rağmen hayata tutunmanın ve sıfırdan başlamanın sembolü. İşte bu sözler o ilk neslin ruh halini o kadar güzel anlatıyor ki, bir düşünsenize, sevincin bile içinde buruk bir hüzünle yaşandığı bir hayat, her an hissedilen bir hasret, asıl yurttan, o köklerden koparılmış olmanın getirdiği o hiç bitmeyen melankoli. Şimdi hikayemizde bir sayfa çeviriyoruz ve ikinci nesle, yani bambaşka bir dünyaya, Türkiye Cumhuriyeti'ne doğan kuşağa geçiyoruz. İkinci kuşağın merkezindeki isim Halit. O, babasının eski dünyasıyla yeni kurulan Cumhuriyet arasındaki o gerilimli, o ince çizgide yürümeye çalışan kişi. Halit'in hayatı aslında Cumhuriyet'in ilk yıllarının bir özeti gibi. O dönemin bütün sancılarını, bütün çelişkilerini onun hikayesinde görebiliyoruz. Yani eskiyle yeni arasında sıkışıp kalmış bir neslin tüm kafa karışıklığını ve bir şekilde hayata tutunma çabasını adeta tek başına omuzluyor.
İşte bu tablo aslında her şeyi gözler önüne seriyor. Bakın, bir tarafta kökler var. Yani binlerce yıllık gelenekler, sözlü kültür, ilmihal medeniyeti. Diğer tarafta ise harf devrimi, Türkçe ezan gibi radikal değişimlerin getirdiği bir kopuş. Halit'in nesli tam da bu iki dünyanın arasında sıkışıp kaldı ve bu durum hem iç dünyalarında hem de toplumda derin çatışmaları beraberinde getirdi. Ve şimdi geldik üçüncü kuşağa. Önceki iki neslin çözemediği, yüzleşemediği, bütün travmaları olduğu gibi miras alan o kuşağa. Üçüncü kuşak karakterimiz Atsız'ın nasıl bir Türkiye'ye gözlerini açtığını şu zaman çizelgesinde net bir şekilde görüyoruz. Darbeler, muhtıralar, sağ-sol çatışmaları ve korkunç bir kutuplaşma. İşte o, böyle bir iklimde kendi yolunu, kendi kimliğini bulmaya çalışacak. Üçüncü kuşağın baş kahramanı Atsız. İsminin kendisi bile o kadar sembolik ki, o, kimliğini ve bir anlam arayan isimsiz bir nesli temsil ediyor. Atsız, dedelerinden miras kalan o travmanın artık zirveye ulaştığı nokta, o köksüzlük hissi, şimdi yetmişlerin siyasi kaosunda şiddetli bir kimlik arayışına dönüşmüş durumda. Bu cümle, Atsız'ın ve onun kuşağının omuzlarındaki yükün ne kadar ağır olduğunu tokat gibi yüzümüze vuruyor. Bir düşünün. Sebebi de sorumlusu da olmadıkları bir derdi tedavi etme görevi onlara kalmış. Nesillerdir süren bir sarsıntıyı, o büyük arızayı iyileştirmek zorundalar. Peki tüm bu karakterler, tüm bu hikayeler bizi nereye getiriyor? Hepsini ana temamıza, yani o bir türlü iyileşmeyen arızaya nasıl bağlayacağız? İşte arızanın nesilden nesile aktarıldığı o acı mirasın şeması. Bu isimler travmanın bir nehir gibi nasıl aktığını, bir sonraki kuşağın kaderini nasıl şekillendirdiğini çok net bir şekilde gösteriyor. Kısacası bu kuşaklık arızanın bir anatomisini çıkaracak olursak, her şey imparatorluğun çöküşüyle atılan o travmatik temelle başlıyor. Cumhuriyet'in ilk yıllarındaki gelenek modernite çatışmasıyla büyük bir kırılma yaşanıyor ve sonunda bu durum yetmişlerin siyasi kaosunda derin bir kimlik krizi olarak üçüncü kuşağa miras kalıyor. Ve tüm bu hikaye bizi şu can alıcı soruyla baş başa bırakıyor. Bu karakterlerin taşıdığı arıza sadece geçmişte kalmış bir roman konusu mu, yoksa sarsıntıları bugünü bile şekillendirmeye devam eden ortak mirasımız mı? Bu sorunun cevabı belki de her birimizin kendi geçmişine nasıl baktığında saklıdır.